Zamanlarda Manga'nın şarkılarına olan tutkusu bir takıntıya dönüşmüştü. Şarkılar ona sadece birer müzik parçası değil, birer rehber gibi geliyordu. Yıldız yıldız, cevapsız sorular, yıldız yıldız, yıldız yıldız, dursun zaman, yıldız yıldız, yıldız yıldız, üryan geldim yıldız yıldız. Her biri, sanki hayatında olup bitenleri anlatıyor, gelecekteki olayları önceden haber veriyordu. Fakat bu duygu onu hem heyecanlandırıyor hem de korkutuyordu. Şarkıların içinde saklı bir mesaj vardı. Bundan emindi. Ama bu mesajı çözmek kolay olmayacaktı. Yıldız yıldız müzik ve gerçeklik arasında yıldız yıldız bir gece, Manga'nın Yıldız Yıldız, Dursun Zaman, Yıldız Yıldız şarkısını dinlerken sözlere dikkat kesildi. Yıldız, gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu. Bu sözler, ona çocukluğunu ve geçmişte verdiği bir kararı hatırlattı. Lise yıllarındaydı, en yakın arkadaşıyla bir tartışma yaşamış ve dostluğunu kaybetmişti. O an bir pişmanlık dalgası ruhunu kapladı. Geçmişte aldığı kararların aslında bugününü nasıl etkilediğini fark etti. Şarkılar ona sadece bir mesaj değil, aynı zamanda bir ayna tutuyordu. Bu aynada, hayatındaki hatalarını ve doğru seçimlerini görebiliyordu. Fakat işin ilginç yanı, bu sadece geçmişle ilgili değildi. Şarkılar, geleceğine dair de ipuçları veriyordu. Yıldız Yıldız, gecenin ritmi, Yıldız Yıldız çalarken bir rüya gördü. Rüyasında büyük bir konser alanında, binlerce insanın ortasında tek başına duruyordu. Herkes ona bakıyor ama kimse bir şey söylemiyordu. Rüyayı hatırladıkça, bunun bir mesaj olduğundan emindi. Ama bu mesajın ne anlama geldiğini anlayamıyordu. Yıldız Yıldız kehanetin başlangıcı Yıldız Yıldız bir sabah, internette Manga'nın İstanbul'daki büyük konserinin duyurusunu gördü. Kalbi hızla atmaya başladı. Bu konserin, aldığı mesajları çözmesi için bir fırsat olabileceğini düşündü. Şarkılarındaki sezgilerin anlamını çözmek için orada olmalıydı. Biletini aldı ve konser gününü beklemeye başladı. Bu bekleyiş sırasında şarkıları tekrar tekrar dinliyor, sözlerde gizli anlamlar arıyordu. Her dinleyişinde farklı bir detay fark ediyor, şarkılarla daha da derin bir bağ kuruyordu. Yıldız Yıldız konser gecesi Yıldız Yıldız konser günü geldiğinde, yağmur içindeki heyecanı zapt edemiyordu. Saatler öncesinden alana gidip en öne geçti. Manga sahneye çıktığında, kalabalık bir enerji dalgasıyla coştu. Şarkılar birbiri ardına çalarken, yağmurun içinde bir şeyler değişmeye başladı. Özellikle Yıldız Yıldız, Cevapsız Sorular, Yıldız Yıldız çalarken, Ferman mikrofonu eline alıp, "Bu şarkı, hayatında yolunu kaybetmiş birine gelsin," dedi. Yağmur, o an donup kaldı. Ferman'ın gözleri onun gözlerine kilitlenmiş gibiydi. Şarkının sözleri ruhuna işliyordu, yaşananlar hiç yaşanmamış gibi yıldız bu sözler, onun yıllardır hissettiği kararsızlığı ve belirsizliği özetliyordu.
Konserin sonunda, Manga sahneden inip kalabalığın arasında dolaşmaya başladı. Ferman, tam da Yağmur'un yanına geldi ve ona bir an için baktı. "Şarkılar bazen yol gösterir," dedi hafif bir gülümsemeyle. Bu sözler, Yağmur için her şeyin kilidini açtı. Şarkıların mesajlarını çözmek için bir işarete ihtiyacı vardı ve o işaret nihayet gelmişti. Yıldız Yıldız Kehanetin başlangıcı Yıldız Yıldız bir sabah, internette Manga'nın İstanbul'daki büyük konserinin duyurusunu gördü. Kalbi hızla atmaya başladı. Bu konserin, aldığı mesajları çözmesi için bir fırsat olabileceğini düşündü. Şarkılarındaki sezgilerin anlamını çözmek için orada olmalıydı. Biletini aldı ve konser gününü beklemeye başladı. Bu bekleyiş sırasında şarkıları tekrar tekrar dinliyor, sözlerde gizli anlamlar arıyordu. Her dinleyişinde farklı bir detay fark ediyor, şarkılarla daha da derin bir bağ kuruyordu. Yıldız Yıldız konser gecesi Yıldız Yıldız konser günü geldiğinde, Yağmur içindeki heyecanı zapt edemiyordu. Saatler öncesinden alana gidip en öne geçti. Manga sahneye çıktığında, kalabalık bir enerji dalgasıyla coştu. Şarkılar birbiri ardına çalarken, Yağmur'un içinde bir şeyler değişmeye başladı. Özellikle Yıldız Yıldız, Cevapsız Sorular, Yıldız Yıldız çalarken, Ferman mikrofonu eline alıp, "Bu şarkı, hayatında yolunu kaybetmiş birine gelsin," dedi. Yağmur, o an donup kaldı. Ferman'ın gözleri onun gözlerine kilitlenmiş gibiydi. Şarkının sözleri ruhuna işliyordu, yaşananlar hiç yaşanmamış gibi Yıldız bu sözler, onun yıllardır hissettiği kararsızlığı ve belirsizliği özetliyordu. Yıldız Yıldız mesajların anlamı Yıldız Yıldız konserden sonra Yağmur, hayatını gözden geçirmeye başladı. Manga'nın şarkıları ona yalnızca geçmişini hatırlatmakla kalmıyor, aynı zamanda gelecekte yapması gerekenleri de söylüyordu. Yıldız Yıldız, Gecenin Ritmi, Yıldız Yıldız şarkısındaki rüyası gerçekleşmişti. O, binlerce insanın arasında, kendi yolunu bulmaya çalışan yalnız biriydi. Ama artık yalnız değildi. Şarkılar ona rehberlik ediyordu. Bir sabah, Ferman'ın dediği sözleri hatırladı. Yıldız, şarkılar bazen yol gösterir. Bu sözlerden ilham alarak bir defter açtı ve hayatındaki önemli anları yazmaya başladı. Şarkı sözleriyle bağlantılı her olay, onu kendi hikayesine yaklaştırıyordu. Olayları yazdıkça, kendini daha iyi tanımaya ve anlamaya başladı. Yaşadığı her şeyin bir sebebi vardı ve şarkılar bu sebepleri ona açıklıyordu. Yıldız Yıldız yeni bir başlangıç Yıldız Yıldız Yağmur, artık hayatında bir dönüm noktasına gelmişti. Manga'nın şarkıları ona, kendi iç sesini dinlemeyi ve hayatta doğru yolu bulmayı öğretti.
Artık geçmişine takılı kalmadan, geleceğe umutla bakabiliyordu. Kendine bir söz verdi, şarkılardan aldığı bu mesajları başka insanlara da anlatacak ve onların da hayatlarına ışık tutmalarına yardımcı olacaktı. Bu hikaye, Yağmur'un hayatında yeni bir sayfanın başlangıcı oldu. Şarkılar bazen sadece melodilerden ibaret değildi. Onlar, doğru zamanda doğru kişilere fısıldanan kehanetlerdi. Ve Yağmur, bu kehanetleri anlamış ve kendi yolunu bulmuştu.